Hamınıza salam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. E, xeyli vaxtdır Brawl Stars video, xeyli vaxtdır heç bir video gəlmir. Və sizlə birlikdə çox qutu yığdım. Əslində həddən artıq çox yığdım. Açdım onları, bu mega qutuları. Heç nə çıxmadı və səhvən videonu silmişəm. Və bu qutunu da bilmədən açdım. Bilmədən yox, oyun açdım. Ee, dostlar, indi birlikdə qutuları açacağız və bir dənə sizə deməliyəm, Dynamic da aldım. Az qalıb buyu da alaq. Bu. İlk olaraq birinci qutunu açarıq. Heç nə çıxmadı. Biri çıxar dostlar, neçə dənə mega kutu açdım bildi. Deyim dostlar, həddən artıq çox mega kutu açdım. Heç nə çıxmadı. Ee, kimə verim, kimə verim? Bunu verim öncə. Çox güclü oyuncu. elli. Hadi. Hiçbir karakter çıxmır. Dostlar, indi kutuları açarız. Bir büyük kutu. Hadi. Hiç, hiç karakter çıxarda bilmirəm dostlar. Niye axı belədir? O kadar kutu varmış ki. Bir tane kutu açalım, daha kutu necə açmayacağım? Ne olur bir tane, ne olur bir tane, bir tane artıq. Dur, mega kutudan iki tane, üç, üçüncü mega kutumu açıram. Bu üçüncü olur. Yok. Karakter denen çıxmır. Hiç enderlerim yoktu, necə çıxmır? Oldu! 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 İşte bu. Yes. Oldu. Uley, kim çıxacaqsa sizce? Uley bir altı var. Altı. Kromatik çıxsaydı. Çıxmaz ya. Oley. Poco. Yeah, Poco çıxartdım. Üç, üç tane enderim var artıq. Poco. Poco çıxdı dostlar. Poco çıxdı. Yes. Dostlar, Poco'nu çıxartdıq. Poco, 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 Poco. İndi Poco. İndi Brock'a gücləndirim. Gör, görün. Bax, Brock'u gücləndirim. Poco o kadar da güçlü değilmiş. Ender dedi. Enderler bile güçlü olmaz ki. Sonra bir tane daha Brawl Stars sözü en azı bir haftadan sonra gələcək. Çünki xeyli qutu açmaq istəyirəm. Bu qutu orada açıram. Yox, bunu açmalıyım. Daha çox çıxmaz. İnanmıram. Yüzde yüz çıxmaz. Bir tane mega kutulardan çıxır.
Niye ancaq mega kutulardan çıxır? Nə qədər qutu açdıq amma bu mega qutunu da birazdan açarıq tutar. Az qalıb da, yox, çox qalıb. Və Poco'nu seçirəm dostlar, Poco. Ancaq güclü oyuncudur artıq on iki karakterim var. Yes baby. Param çatmır. Boyu da aldım, sonra Tick, sonra nə bilim başqaları gələcək. Bugün çox güclü karakterdir məncə və görevləri heç olmaz bir dəfə Poco ilə oynayayım. Elə buna girəm. Artıq Poco'm da var. Artıq üç enderim var. Baxaram da karakterlerimi. Bu oyunu oynayayım. Bütün karakterlere baxaram. Poco'm var. Nə qədər... Hey. Oley. Dur, bu videonun başlığı belə olacaq. Yeni karakter. on iki karakterim oldu. O bir de bir öldürdü. Öl. Yeni karakterlere ihtiyacım var. İhtiyacım var. O dostu da geldi. İş. O oldu. Gel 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 gel. Ben kromatik sen kromatik nedir? Kupayı öldürüyorum. E kupayı öldürü değil bu. Aa, internette kaç kaç kaç. Dostumu öldürdü. Dostumu ne cüretle öldürdün sen? Ha, süper ender. Manda da varsa ne manda da varsa. Oy o çok güçlüymüş o. Ey Poco hiç güçlü değilmiş. Hayır. Ha, geldi. Yes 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 yes. Öldür öldür mister. Mister. Dəqiqə değildi. Hadi öldürüp. Heç olmaz, ikinci yerdə yaxşıdır. Poco yaxşı oyuncudur, mən oynaya bilmirəm. Bilmirəm. İndi dostlar baxaq, bir dənə ilk savaşı nədir? Düz bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kupa yılı ödülü. Bir tane, iki tane, üç tane ender, bir tane süper ender, bir tane de gizemli var. Bir bir dedim, bir birini çağırmak çok isterim. Herhalde zayıf oyuncudur ama yine çok isterim. Ve birazdan bu elde o birisi videoda bir haftadan sonra gelecek. İndi biz bir tane için... Yok yok yok. Aslında mənə sonra Poco güclü oyuncu da biraz bana zayıf geldi. Elə Barley'i də elə bilirdim. Birinci olaraq elə bilirəm. Mən zayıf oynayıram ona görə. Sonralar öyrənirəm.
yeddi yüz. Niçin vurdu mu kurtarmış. Ne zayıf karakterdi. Mega gücü can verir deyəsən. Penny. Süper enderler hamısını çıxartacağım onu axır. Bir tane süper enderim var, bir tane gidelim. Gel gel gel. Gel gel. Oo, Barley. Barley aslında çok zayıf oyuncu da bana elə gəlir bu oyunda. Hatta artık güçlüdür. Ya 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 can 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 can. Oo, orada Barley var. Ya ya öldür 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 öldür. Hara gitti? Bizden kaçarsan böyle. Öldür öldür. Aa! Oh my god. Oh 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 oh. Kaç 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 kaç. Buradan buraya çıktı karşıma korktu. sekiz min can. Aslında yaxşıdır. Süper mega gücü de yaxşıdır. Her şey yaxşıdır. Dediğim gibi birazdan Roblox serisi yeni bir seri başlayacağım. Yaş başlamayacak ne bileyim. Sadece Brawl Stars'da oynayacaq bu yıllarda. Can. Yeni dostu geldi. Dostu. Aslında kudurmasan dostun geldi diye. Dostun geldi ki kudurmasan Barley kimdi ben şu. Barley kimdi ben şu. Kudurub edəmiz. Barley'den qorxaram. Mən də oynamıram. Ah, yeni oyunlar gəlməsini istəyirəm. Xeyli oyunlar gəlməlidir. Poco çıxartdım. Poco məncə güclü bir oyuncudur. Poco Coco çizgi filmdə yaxşı. Poco Coco. Yani bir dənə enderim var, məncə yaxşıdır. İndi görevləri eləmə, eləməliyik dostlar. Deyərsin indi niyə nə deyərsiz? Ama görevləri eləməliyəm dostlar. Görevləri elədikdən sonra bir dənə mega kutu var, onu da açacağım. Əsas mega kutu da indi məncə. Sən deyil. Və pen. Dostlarımsız. Dostlar, Brawl Stars videolar çox gec atmaya başladım. Asıl YouTube Brawl. Tez tez video atırdım, indi gec gec atıram. O da yaxşı məncə. Aa, bunun adı neydi? Surrender. Oh my god. Doğru. O Coco ile oynasaydım eğer ki. İnternet bağlantısı niye zayıftı? Dostlar, videonu indiye kadar dayandırırım. O taze kutunun açana kadar video dayanır. Sağ olun dostlar, salamat kalın.